Her sene olduğu gibi bu sene de tek eğlence yine Fenerbahçe.
Merhaba BEGİKAD T V seyircileri. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş derbisi için Beşiktaş Çarşı'dayız. Bakalım bu dev derbi için Beşiktaş taraftarları neler düşünüyor? Merhaba, bugünkü derbi hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhaba. Yani kazanalım yeter. bir sıfır olsun bizim olsun. iki bir kazanacağız gibi geliyor ama bana. sekiz saatlik yoldan geldim maç için Kuşadası'ndan. Yeter ki kazanın, başka bir şey istemiyorum.
Peki golü sizce kim atar?
Rafa Silva ve Çerni.
Güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yani bizim kazanabileceğimizi, bizim evimizde olduğu için inşallah güzel bir sonuçla kapatabileceğimizi düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi de olur.
Kaç kaç biter peki sizce?
Ee, ben ilk yarı beraber, ikinci yarı Beşiktaş iki bir olarak maç sonlanır diye düşünüyorum. Ama bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz bugün.
Uzaktan geldik, Aydın'dan geldik. Kazanmak istiyoruz yani. Zaten Fenerbahçe, Fenerbahçe karşısında her zaman üstünlüğümüz vardır. İnşallah kazanırız.
Kendi evimizde Fener'e mağlup geleceğimizi düşünmüyorum. Ya bir bir ya iki bir diyorum. Hayırlısı olsun Beşiktaş için.
Taraftarımızın karşısında mutlaka kazanmak istiyoruz yani.
Ee, bugünkü derbi tabii zorlu geçecek. Yani rakip Fenerbahçe, iyi de bir takımları var. Ama biz Beşiktaş'ız. Hep derbileri kazanıyoruz. Bugün de kazanacağımıza inanıyorum ben.
İnşallah Beşiktaş'ımız güzel bir maç izletir bize. Güzel bir maç seyretmek nasibiyle inşallah. iki sıfır alırız diye düşünüyorum. Başarılar Beşiktaş'ımıza. Bol şanslar. Sergen hocama da selamlar.
Hava güzel. Ortam iyi. Yani düşüncem bu maçı alırız. Ama bol gollü bir maç olabilir bizim yanımızdan. Taraftar her zaman arkamızda.
Maçı alacağız. Başka yolumuz yok. En kısa zamanda bu maçı almamız gerekiyor. Sergen Hoca'ya da çok güveniyoruz. Ta Eskişehir'den geldik. Bir tane tepemde holigan var. Dora en büyük kim?
Beşiktaş.
Bir daha bağır.
Beşiktaş.
Aferin sana.
Bugünkü derbi hakkında yeneceğiz her türlü. üç bir bitecek maç. Çok sevinçliyiz, çok heyecanlıyız Beşiktaşlı olarak.
Sergen Hoca'nın derbilerini biliyorsunuz zaten. Ee, çok iyi oynatıyor derbilerde. Kazanacağımızı düşünüyorum. iki bir maç sonucu.
Kaç biter?
iki bir Beşiktaş alır.
Sizce? sıfır sıfır.
Takım büyük ihtimal çok güzel hazırlandı. Sergen Hoca'nın sürprizleri olacak diye düşünüyoruz. İnşallah derbiyi üç bir gibi düşünüyorum. Güzel oyun olsun. İnşallah kazanalım.
Gelenek bozulmasın inşallah. Gene biz on, fark iki.
Merhaba, bugünkü derbi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Beşiktaş'ın kazanacağına çok eminim. iki bir yeneceğiz. Eğer dandik bir takım olsaydı kesin yenilirdik ama Fenerbahçe iki bir yeneceğimize çok eminim.
Zaten anlatmaya gerek yok. Ortamı görüyorsunuz. Bütün ülke biz odaklandık zaten. Her zaman, her sene olduğu gibi yine Fenerbahçe'nin içinden geçeceğiz.
Yeneceğiz inşallah.
Yani büyük heyecanla bekliyoruz. Öyle işte.
Her sene derbide Fenerbahçe'yi yendiğimiz için Fenerbahçe'yi güçlü bir rakip görmüyoruz. Bunu da derbi görmüyoruz. Ufak bir maç olarak görüyoruz. Ee, her seneki eğlencemiz Fenerbahçe. Bu seneki de öyle olacak. Fenerbahçe'nin bizden puan alma şansı yok. Her türlü Fenerbahçe'yi yeneceğiz.
Yani kazanalım yeter. bir sıfır olsun bizim olsun. iki bir kazanacağız gibi geliyor ama bana. sekiz saatlik yoldan geldim maç için Kuşadası'ndan. Yeter ki kazanın, başka bir şey istemiyorum.
Fenerbahçe maçları bizim için şanslı olduğumuz maçlar. Bütün en kötü kadrolarımızla bile içeride dışarıda yenebiliyoruz. Kötü bir dönem geçiriyoruz. Ee, ilk Sergen Yalçın dönemi de böyleydi. Fenerbahçe maçıyla çıkışa geçtik. İnşallah yine bu maçta çıkışa geçeriz.
Allah İzmir'den geliyoruz. İnşallah bugün derbiyi alacağız. iki bir skor veriyorum. Dünden beri içime doğan skoru. İçin uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış hayatlar, haydi bastır karakartal.
Teşekkür ederim.